Selamlar arkadaşlar, ben Mustafa. Bugün sizlerle birlikte yeni mikrofonum olan HyperX QuadCast 2 kutu açılımı ile karşınızdayım. Böyle hiç açmadım arkadaşlar. Videoda açarım diye. Evet arkadaşlar, ilk önce açtığımız zaman şöyle bir tane böyle bir şey çıkıyor. Garanti belgesi, cart curt. Ayda.
Ayda.
En heyecanlı yer. Böyle. Şöyle bir kablo. Evet arkadaşlar, böyle bir şey. Kablosunu da açalım arkadaşlar. Kablosu bayağı uzun bu arada arkadaşlar. Ayda arkadaşlar, bakar mısınız? Şöyle. Ses ayarı böyle galiba. Evet, buradan yapabiliyorsunuz arkadaşlar ayarını da. Evet, sesi hangi taraftan alıyorsa ışık oradan yanıyor arkadaşlar. Mesela buradan şu an ışık yanıyor ve buradan sesimizi alıyormuş. Evet arkadaşlar, sesimi şu anda böyle duyuyorsunuz. Evet arkadaşlar, sesimi şu anda böyle duyuyorsunuz. Mikrofonu bırakıp uzaklaşınca sesimi böyle duyuyorsunuz. Evet arkadaşlar, şu anda yeni mikrofonum olan HyperX QuadCast 2'den sesimi duyuyorsunuz. Şu anda deneme yapıyorum dediğim gibi. Siz ne düşünüyorsunuz HyperX QuadCast hakkında? 1 mi 2 mi daha iyi? Bence arkadaşlar tasarım olarak da 2'nin daha güzel olduğunu düşünüyorum. Daha sağlam olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Siz ne düşünüyorsunuz yorumlarda kesinlikle yazmayı unutmayınız. Yani tasarım olarak, görünüş olarak bir tık daha güzel olduğunu düşünüyorum. Daha çok videolarla, daha güzel içeriklerle karşınızda olacağım. Kamera alacağım arkadaşlar diğer ayda. Yani ekipmanlarımı yavaş yavaş yenilemeyi düşünüyorum arkadaşlar. Daha kaliteli videolarla karşınızda olmak için, daha eğlenceli videolarla karşınızda olmak için. Mesela dışarıda videolara da başlayacağım. Onun için yaka mikrofonu almayı düşünüyorum. Ne tarz videolar gelsin yorumlara yazmayı unutmayınız.